Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, kabine toplantısının ardından verdi bu mesajları. Kimsesiz kalmış olan Ermeni çocuklara sahip çıkılarak kendileri için yetimhaneler kurulmuştur Sayın Biden. Aksi takdirde turizmden ticarete ve eğitime kadar her alanda ağır bir faturayla karşı karşıya gelmemiz kaçınılmaz olacaktır. Bir asır önceki hayallerin bir benzerinin Ermeni örgütlerinin bıraktığı yerden son kırk yıldır P K K terör örgütü vasıtasıyla hayata geçirilmeye çalışıldığından da çalışıldığının da elbette farkındayız. Amerika ve Avrupa ülkeleri tarihi arşiv belgeleriyle konuşmaktan kaçanların safsatalarının, iftiralarının, yalanlarının yanında yer alarak sadece bize husumet göstermekle kalmıyor, bilime de ihanet ediyorlar. Pek çok yerde Ermenilerin katlettiği Türklere ait toplu mezarlar vardır ama hiçbir yerde Ermenilere ait toplu mezara rastlayamazsınız ve Ermeni çevrelerin soykırım yalanının üzerine bu derece abanmalarının sebeplerinden biri de yaklaşık bir buçuk asırdır yaptıkları kıyımlardan ve ihlallerden sorumlu tutulma korkularıdır. İşte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuya dair mesajları ve Biden'a verdiği sert yanıt böyleydi değerli izleyenler. Hemen başlayacağız. Metehan Demir, sizinle başlayalım. Öncelikle elbette konuşacağız, e, ilişkilere nasıl yansıyacak bunu da değerlendireceğiz ama yirmi dört Nisan tarihinden bu yana, yani cumartesiden bu yana iki üç gündür Türkiye'nin tavrını, bu e, gelişmeye bakışını, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın neden kabine toplantısını beklediğini konuşalım. Çünkü e, yine siz T R T Haber ekranlarında ifade etmiştiniz. Sağlık çalışanlarıyla bir iftar programında bir araya gelmişti. Gazeteciler bu soruyu yönelttiler ama Erdoğan belki o zaman söylemese de kabine toplantısını işaret etti. Bu serin kanlı e, tavrı değerlendirerek başlayalım isterim.
Evet, bence çok dün önceki gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında biraz frene basması ve bugüne işaret etmesi, onun öncesinde yine e, Ermeni Patriğine gönderdiği mesajın satır aralarındaki derin ifadeler ve yine mesajlar. Aynı şekilde Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le yaptığı e, telefon konuşması sonrasında farklı bir şey söylememesi, bir hazırlığın, bir genel açıklamanın, bir devlet duruşunun için biraz e, üzerinde çalışıldığını bize göstermişti. O işaretler bir haberci sayık diye bakıldığında onu bize işaret ediyordu. Sonrasında tabii e, Türkiye bu kez e, çok e, ilginç bir yol izliyor ve ilginç dediğim yani farklı bir yol izliyor. Normalde diplomatik paternleri vardır bunların. Daha önceki senelerde farklı ülkelerde benzer durumlar söz konusu olduğunda biliyorsunuz Amerika'da elli eyaletin yanlış bilmiyorsam kırk dokuzundan e, geçen, e, dünyada da otuz, otuz iki, otuz üç tane ülkenin içinde Almanya'sından Fransa'sına, Uruguay, Paraguay'ından işte Yunanistan e, ve Rusya'sına kadar e, Bu kararların, sözde soykırım kararlarının parlamentolarda alındığı bir durum söz konusu. Türkiye o zaman o paternlerde işte mevcut Büyükelçinin istişare için Ankara'ya çağrılması, bazı konularda bu mütekabiliyet ilkesi çerçevesinde sert yanıtların somut olarak da verilmesi gibi yol izliyordu. Ancak sonrasında eskiye dönülüyordu yani. Şimdi bu kez e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yine cümleleri arasında e, benim demin dikkatlice dinlediğimde gördüğüm bir şey daha var. E, otuz Haziran tarihine de işaret eden bir e, Biden'la görüşme, yani Brüksel'deki o zirvede bir araya gelmeye kadar bir zaman tanınması, o zamana kadar e, bir pozisyonun Amerika tarafından ne şekilde devam edeceğine dair durumun değerlendirilmesi de dikkatimi çekti. Öyle bir havası da var konuşmanın. Ama şu da bir gerçek ki Türk-Amerikan ilişkileri açısından tabii ki kabul edilemez. Tabii ki e, hukuken, diplomatik olarak ya da tarihi anlamda hiçbir bilimsel gerçekliği, mesneti olmayan e, bir durum söz konusu. Bu noktadan hareketle Türkiye herhalde e, bir başka nokta daha e, gündeme getirecek. Çünkü dikkat ederseniz bugün Sayın Cumhurbaşkanı e, bu Ermeni soykırımı iddialarının, bu asılsız mesnetsiz iddialara yol açan durumlarla ilgili açıklayıcı bilgiler de verdi. Yani bir Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında o da bir tarz değişikliğine giderek oldukça detaylı, neyin neden olamayacağını, bunun ne kadar asılsız olup olmayacağını anlatan ve kendisinin de çok iyi uluslararası e, camiada da yakından takip edildiğini bildiği için o mesajları oraya gönderen e, cümleler sarf etti. Mesela e, eğer dedi sizin bir soykırım yapan, bir böylesine mezalim gerçekleştiren ülke olsaydık Ermenistan'dan buraya insanlar çalışmaya gelmezdi, bu kadar göçmen olmazdı diyerek rakam hatta bir altı yüz elli bine kadar çıktığını, şu an yüz binin üzerinde rakam olduğunu da özellikle belirterek söyledi ki çok doğru.
Evet.
Ama bu da bir gerçek ki demin rakamları uluslararası alanda işte sözde soykırım iddialarını tanıyan rakamları ülkeler bazında da saydığımda mesela şunu açıkça ifade etmek lazım. Türkiye, biz şimdi bunu burada konuşuyoruz ama Türkiye'nin hani farklı bir yol tarzına gidebilir demiştim. Ne olabilir diye e, sorulduğunda şöyle bir durum söz konusu. Bugüne kadar hep biz genelde birbirimize anlattık. Yok değil mi? Evet yok. Gerçekten yok şeklinde. E, Türkiye'nin şimdi bundan sonra mesela bugün İletişim Başkanlığı'nın açtığı sergi Los Angeles'ta, orada e, bizim başkonsolosumuz ve yardımcısı şehit edilmişti bin dokuz yüz yetmiş beş yanlış hatırlamıyorsam. Ve e, buradan, buradan da tabii aslında hani Batı'nın ve bu konuyu gündeme getiren ülkelerin bizim otuz bir diplomatımız, elli yedi vatandaşımız da anmasını beklerdi Türkiye. Tabii hiç seslerini çıkarmıyorlar. O açıdan bu tip şeylerle başlayıp sadece bizim birbirimize anlattığımız değil, tüm dünyaya bunun gerek kulis faaliyetleri, gerekse lobi faaliyetleri, gerekse farklı onların anladığı dilden anlatılabileceği bir süreci Türkiye gördüğüm kadarıyla başlatacak. Şimdi çünkü biz bunu tabii ki geçersiz sayıyoruz. Bizim için asla hükmü yok, mesneti yok. Fakat mesela iki bin on beş yılında Rusya lideri Putin sözde Ermeni soykırımının yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle Moskova'da bir açıklama yapmıştı ve orada da maalesef bu soykırım ifadesini kullanmıştı. Ve bir gün sonra Erivan'daki yine o anıta giderek bir çelenk bırakmış. Orada dememişti ama diğer dünya liderlerinden bazı, mesela o zaman Hollande vardı galiba, François, Fransa devlet başkanı olarak. Onunla beraber görüntü vermiş. O zaman da Türkiye çok sert tepkiler vermişti. İlişkiler işte bayağı gergin bir noktaya gelmişti. Demek ki Türkiye o zaman şimdi anlatacak medeni bir şekilde defalarca anlattı. Ama bundan sonra onlarla anladığı dilden konuşmanın ne olduğu üzerine ben bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Çünkü şimdi mesela üsler kapatılsın, işte büyükelçi çağrılsın, evet, şu olsun, bu olsun, bunların paternlerini arttırabiliriz. Büyükelçiyi burada işte istenmeyen adam ilan etmek, buna benzer diplomatik reaksiyonlar göstermek, birçok adımları var bunların yapılabilecek. Ama artık mesela Biden bunu bu sene kullandıktan sonra literatüre soktu. Her yerde şey diyorlar, bin dokuz yüz seksen birde Ronald Reagan da kullanmıştı ama bin dokuz yüz seksen birde Ronald Reagan detaylarına baktığınız zaman onu Yahudi soykırımının içinde geçen bir cümlede atıfla geçiyor ve sonrasında üzerine gitmiyordu. Evet. Bunu sadece Ermeni lobileriyle de eşleştirmemek lazım. Türkiye'nin aleyhine çalışan tüm lobilerin aslında Amerika'daki bir marifeti de aynı zamanda da Türkiye'nin kardeşi olan Azerbaycan'daki buradaki Ermenilerin terör saldırılarına karşı beraber verilen ve karşısında alınan büyük zaferin sonucunda da bu bir aslında adı konmamış bir e, diplomatik misilleme olarak görüyorum.
Peki efendim.
Ama Amerika, son bir şey söyleyeyim, ama Amerika Birleşik Devletleri yirmi dört Nisan'daki açıklaması itibariyle artık diğer ana sorunlarımızla mutlaka konuşacağız. Çok değerli e, hocalarımız da var. Ama diğer sorunlarla da e, hepsi birbirinden bağımsız gibi görülse de tüm sorunların üzerinde çözülmezlik anlamında çarpı on etkisi yaratmıştır. Bunu da e, Amerika e, bir haftadır zaten New York Times ve Wall Street Journal gazetelerine yazdırıyordu.
Hı hı.
Biz bunun bedelini ödemeye hazırız şeklinde Biden bunu değerlendiriyor diyor. Bunlar Beyaz Saray'ın üflemeleri çok belli. Ve e, o açıdan görüldüğünde Amerika bir diplomatik e, çatışmaya, e, bölgesel bir gerginliğe birkaç kademe yukarıdan e, devam etme yönünde bir duruş sergilemeye çalışıyor. Türkiye bunun karşısında da tedbirleri mutlaka alacaktır.
Peki efendim. Şimdi e, Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Burak Küntay bize e, katıldılar. Abdullah Ağar, Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi kendisi. E, Abdullah Bey de bizlerle birlikte. E, bir kez daha hepsine hoş geldiniz diyelim ve Burak Hocam sizinle devam edelim. Az önce Metehan Demir'in ifade ettiği çarpı on etkisi ve diplomatik e, çatışma mevzusu gelecek perspektifi açısından elbette çok önemli. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadeleri üzerinden geçelim. E, Aksi takdirde turizmden ticarete ve eğitime kadar her alanda ağır bir faturayla karşı karşıya gelmemiz kaçınılmaz olacaktır dedi. İlk olarak Biden'ın açıklaması, sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, yanıtı neticesinde nasıl bir perspektif e, tahmininiz olur İkili ilişkiler açısından buradan başlamak lazım bence.
Şimdi aslında tahminden ziyade direkt olacakları söyleyebiliriz. Çünkü birçok noktada artık netlik var. Metehan Bey, değerli dostum, kıymetli arkadaşım, kendisinin söylediklerine birebir katılıyorum. Bu arada stüdyodaki değerli dostlara da sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bakın, önce bu hadisenin ne olduğunu Metehan Bey de çok güzel altyapısını sağladı ama ekleme yapmak isterim müsaadeniz olursa. Şimdi bu hiçbir zaman